Başlık için para getirip avrat edinmeye kimsenin gücü yetmiyor.
Dostlar, bugün konuşacağımız konu bir gelenek değil, gençlerin hayallerini paramparça eden, evliliği pazara çeviren kirli düzen, altın dayatması. Gençlerimiz evlilik kelimesini duyunca artık sevinç değil korku hissediyor. Çünkü evlilik iki kalbin birleşmesi değil artık. Kuyumcu vitrinine çevrilmiş bir soygun, borç batağına sürükleyen bir tuzak. El alem ne der korkusuyla kızlarının değeri altınla biçilen aileler. Erkek tarafını borca gömen, gençleri zincire vuran gösteriş manyaklığı. Ve en rezil nokta, o utanç verici altın pazarlığı. Bir masanın etrafı yahut da karşılıklı oturarak kızın ailesi altın listesi çıkarır. Bizim kızımız bu kadar eder. Erkek tarafı da düşünür. Hmm, hakikaten bu kadar eder mi? Ettiğini düşünüyorsa dişini tırnağına takıp borca girer. Bu ne? Evlilik mi, köle ticareti mi? Kızını evlendiriyor musun, satıyor musun belli değil arkadaş.
Bu gavur hacının oyununa gelmeye hoca efendi. Kızını haraç beza satı.
Bir genç kızın onuru bileğine takılan bileziklerle ölçülüyorsa, bir gencin değeri cebindeki altınla biçiliyorsa, bu düpedüz modern köleliktir. Ve bu köleliğin adı gelenek falan değil, hırsızlıktır. Ve çalınan şey altın değil, gençlerin geleceği, mutluluğu, umudu. Bakın ben böyle bir pazarlığa denk geldim. Bir bayanın ricası üzerine eşiyle birlikte, oğluyla birlikte bir, bir kız isteme merasimine katıldı. Kızın annesi bir liste çıkardı, yeminle şu kadar bir şey. Ya arkadaş, yabancı biri olsa hadi neyse dersin bir şekilde ki anlamak mümkün değil ama yine de hadi neyse dersin. Çocuk senin yeğenin ve yaptığı iş belli, aylık geliri belli. O safhaya gelmeden önce belki defaten onlar, onun için dua etmişsin. Allah gönlünü açık etsin, Rab, Rabbim hayırlı kısmetler nasip eylesin vesaire. Ama kızını istemeye geldiği andan itibaren çocuğa Arap şeyhi muamelesi yapmaya başlıyorsun. Ve ondan sonra da o çocuktan saygı bekliyorsun, sevgi bekliyorsun. Ya bu nasıl bir kepazeliktir Allah'ını seversen. Yemin ederim ben kendi namı hesabıma orada yerin dibine girdim. Ya Rab sen bizleri affeyle dedim. Zira yaratılmışların en şereflisi olan insana bir eşya gibi değer biçmek
On bin peşinden aşağı olmaz.
ne demek ya? Oldu olacak üstüne market vitrinlerindeki gibi etiket yapıştır. Ve ondan sonra da eşitiz. Yok ya, anan güzel mi? Bu kadar borcun altına sokacaksın.
Yıllarca borç kölesi yapacaksın, sonra da eşitiz, öyle mi? Kimse kusura bakmasın. Satın aldığım bir şeyle eşit değilim, olamam, olmam. Kızınızı düşürdüğünüz hale, seviyeye bakar mısınız? Yaptığınız şey bu düşünceyi çağrıştırıyor işte. Vallahi bu vicdani değil, İslami değil, insani hiç değil. Zira Yüce Allah'ın kendi kutsal ruhundan üfleyerek yarattığı en değerli kuluna, ehseni takvim bir varlık olan Hazreti insana bir eşya muamelesi yapmak Yüce Rabbimize yapılmış en büyük hakarettir, en büyük saygısızlıktır. Ve bu kimsenin hakkı da değil, haddi de değil. Vallahi gerçek bir mümin böylesine büyük bir günaha zinhar tevessül etmez, edemez ve edememeli. İslam'da evlilik sadelik, kolaylık ve berekettir. Ama biz ne yapıyoruz? Bereketi boğuyor, yerine gösterişin, kibrin lanetini koyuyoruz. Peki bu yozlaşmış gelenek yüzünden kaç sevda yok oldu? Yok oluyor. Kaç genç evlenmekten vazgeçti, vazgeçiyor.
Ula feleksiz! Bu yıl da evde kaldım ben.
Kaç yuva daha kurulmadan borç batağında yıkılıyor. Zira düğünden hemen sonra damadın ailesi borcu kapatabilmek için gelinden altınları geri istiyor. Ama gelinin ailesi de buna yanaşmadığı için daha ilk günden hırgür huzursuzluk başlıyor. Ve bu kavgalara,
Fiyatı arttırırsan köyün bütün kızları evde kalacak.
Ya oğlanlar? Yakında köyde kan gövdeyi götürecek.
hatta boşanmalara kadar gidebiliyor. Dolayısıyla bu rezil gelenek bir neslin katiline dönüşüyor. Çünkü gençleri ya evliliğe küstürüyor ya da borç zinciriyle köleleştiriyor. Şunu artık anlayın. Evlilik bir banka hesabı değil, kuyumcu faturası değil. İki kalbin birleşmesidir ya. Hiç kalbiniz yok mu sizin? İnsanları birbirine bağlayan şey altın değil, sevgi, merhamet, birlikte yaşama kültürü. Şunu artık fark edin. Samimi, sade, sevgi dolu bir nikah, altın yığınlarının altında yapılan o rezil gösterişten bin kat daha değerli, daha şerefli, daha saygındır. Dostlar, sizden istirhamım, siz de bu işe bir omuz atın. Atın ki bu cahiliye kalıntısı gösteriş manyaklığından artık bir kurtulalım. Ve bu sesi, bu çığlığı daha çok kişiye ulaştırmak için lütfen paylaşın. Zira bu bir video değil. sekiz yıldır bu manyaklık yüzünden evlenemeyen bir gencin isyanı.
Fukaralıktır her bir şeyin başı hekim bey.
Şimdi bir karar verin. Bizimle misiniz?